Şahane. Bizden sonra birbirlerine aşık olanlar bile evlendiler. Biz hala bekar gezeriz be.
Doğru be. Muharrem'le Menekşe evlendi. Selim'le Fatoş da evlendi. Bir tek kala kala biz kaldık.
Ya sorması ayıp olmazsa biz ne zaman evleneceğiz be Şahane?
Aman be Ferhat. Sanki ben istemem mi evlendim? Anamı kıramam işte. Gönül koysun istemem.
Senin anan hiçbir zaman gönül rızası vermeyecek ki seni bana. Bu da demektir ki biz hiçbir zaman evlenemeyeceğiz.
Aman be Ferhat. Tadımızı kaçırmayalım şimdi. Bak gel şurada bir çay içelim. Başka şeylerden konuşalım. Hadi.
Geçiştiriyorsun değil mi yine mevzuyu? Peki öyle olsun. Hadi gidelim bakalım.
Aa şuraya oturalım mı?
Hadi.
Aa, bakın kim gelmiş lan.
Yanlışım varsa düzeltin ama bunlar Cennet Mahallesi'nin müzmin bekarları Ferhat'la Sultan değil mi ya?
Ta kendileri.
Ulan Çakal Selim, adam olduğunda bizimle dalga mı geçiyorsun?
Aman be Ferhat, uyma sen onlara. Gel şöyle oturalım biz. Oturun oturun. Garson patlat bizi oradan iki ikramiyeli gazoz.
Girerken tabelayı okumadınız mı kardeşim? Aile çay bahçesi yazar. Siz aile misiniz? Yo. Ne işiniz var o zaman aile çay bahçesinde?
Yaşa bir Selim. İyi oturttun lafı vallahi. <laughs>
Evde kalmış kızlar bahçesi diye bir yazım var yoksam dışarıda. Hayır merak ettim Sultan onu mu görüp gelmiştir? <laughs> Yapıştır kız.
Aa yeter ama şakanın da bir sınırı var ya, tadımızı kaçırmayalım.
Kızma hemen be Ferhat. Sevdiğimizden takılırız size be. <laughs>
Görüyorsun değil mi Şahanem? Evlenemedik diye meze olduk şunlara.
Doğru dersin be Ferhat. Bu böyle olmayacak. Kesin evlenmemiz lazım.
Anam gönül koyar derdi.
Aman anamın gönlü koymadığı bir şey mi var be? Ne derse desin. Evlenelim de kurtulalım artık be.
Allah yaşa be Şahanem.
Hop hop, aile var kardeşim.
Ne?
Size ne? Garson ikramiyeli gazozlar.
Kız ana.
Söyle canım.
Kız ana. Ben bir karar aldım.
Öyle midir? Ne güzeldir. Ne karar aldın canım?
Ferhat'la evlenme kararı aldım.
Ne dedi? Ferhat'la evlenme kararı mı dedin? Şaka yaparsın. Kız ben sana kaç defa böyle şakalardan hiç hoşlanmıyorum demedi bir kız.
Kız ana. Ben de bilirim böyle şakalardan hoşlanmadığını. O yüzden şaka yapma, doğru söylerim.
Ne dedi? Doğruyu mu söylerim dedi.
Hı. He, doğruyu. Tebrik etmeyeceğim beni kız ana.
Kız ben seni bir şey edeceğim şimdi, sen dur. Ama tebrik değil terlik edeceğim ha.
O ne demek kız ana?
Ay! Hoş! Şu demek canım, seni bu terlikle bir güzel döveceğim, gel buraya.
Ana sen ne yaparsan yap, bu sefer Ferhat'la evleneceğim.
Hala mı konuşursun?
Ne gülüyorsun? Ya sen niye gülüyorsun be baba?
Neye güleceğim be oğlum, sana gülerim. Sultan'la karar aldınız, evleneceksiniz öyle mi?
Aynen öyle. Evleneceğiz anasını satayım. E çok mu komik yani ya?
Çok komik tabii. Ulan oğlum, pembe olacak o dişi terminatör hiç müsaade eder mi sizin evlenmenize? Aklın alıyor mu senin?
Abim haklı be Ferhat. O eli başalı karı ölür de izin vermez.
Bence de yani. Boş hayal sizinkisi.
Biz Sultan'la kararlıyız. Kesin evleneceğiz ya.
Ay.
Evlenemezsiniz. Pembe kriterlerine göre bir damat adayında olması gereken ilk şey paradır. O da sende yok.
Ama aşk banka cüzdanlarında değil baba. Kalplerde yaşar. Paramız yok ama aşkımız var.
Güzel laflar ediyorsun Ferhat ama lafla peynir gibisin yürümez. Ele dümende pembe varsa.
Dalga geçmeyin. Bak laf falına baktım. İki gözüm torunum Ferhat. İki vakte kalmaz alır o sultanı.
Ya yaşa be nene. Bir tek sen inanıyorsun bana demek ya. Siz de göreceksiniz. Yarın sabah muamelelere başlatacağız. He. Değil mi nene? <laughs>
Kız, Yunus'un kızı iyi çalış kaytarma. Gözüm üzerinde, ona göre haydi yürü.
Pembe abla, gelin geldiğimden beri 10 dakika mola vermedim. Köle gibi abire çalışırım.
Kız çok konuşma, çalış haydi, daha ortalığı temizleyecek. Kalk haydi yürü.
Ayşe al bu cüzdanı götür Ferhat'a ver. De ki nikah işlemlerine hemen başlasın.
Kız sen ne dersin kız? Kız sen beni öldüreceksin mi kız?
Hadi Ayşe sen fırla bakalım hadi.
Tamam abla.
Ay.
Hiç kusura bakma ana. Sen ne dersen de. Ben Ferhat'la evleneceğim.
Selim tut şunu, bana bir şeyler olur.
Ne oldu abla?
Ay tut, ben şimdi düşüp bayılacağım. Ay! Allah belanı vermesin.
Ne vuruyorsun abla?
Ay kız ana.
Yandım ulan.
Ay ne oldu be kalk. Ay gene bayıldım.
Ferhat abi, Ferhat abi.
Aa, ne var Ayşe?
Bu cüzdanı ablam gönderdi. Dedi ki nikah şeyini hemen başlasın.
Ya ne haber baba? Ben size dememiş miydim? Bu sefer kimse mani olamayacak bize. Kesin evleneceğiz. <laughs>
Vay be, helal olsun vallahi. Demek evlenirsiniz ha.
Oh, bebek arası da çatlasın patlasın inşallah.
Ayşe kapa bakayım bir kulaklarını. He? Pembe abla ırsından çatlayıp ölse de geberse de bu evlilik olacak. <laughs>